Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte A101'de 2100 TL'ye satılan HI Level marka 49 inç 4K Android televizyonumuzun kutu açılışını yapıp ilk bakışı yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kurulumu tamamladık. Şimdi direkt şöyle kumandayı size göstereyim. Şuradaki şu home tuşuna bastığımız zaman bu menü karşımıza geliyor. Bu menü Smart TV özelliğini açıyor zaten. Buradan direkt en aşağı gelelim. Ayarlara girelim. Şuradan sistem ayarlarına gelelim. Dil Türkçe zaten. Uygulama yönetimi var burada. Yazılım güncelleme var. Güncelleme de geliyor. Burada fabrika ayarlarına sıfırlama özelliği de var. Biz uyduyu bağlamadık. Daha doğrusu anteni bağlamadık. O yüzden normal kanalları göremeyeceğiz. Buradan yazılım güncellemeye bastığımızda zaten en son güncelleme yüklü. Geri çıkalım buradan. Bir hakkındaya bakalım buradan. Buradan sistem bilgisi Android 7.1.1 var. İşlemcisi 4 çekirdek A53 tabanlı. GPU'su burada görünüyor. RAM 1.5 GB RAM var. Kendi dahili hafızası 8 GB. Kullanılabilir 3.67 GB bırakıyor. Şu anda zaten ilk açıldığı gibi hiçbir şey yüklenmemiş. Kendisi ne varsa içinde o şekilde. Versiyonu da bu. Buradan da geri çıkalım.
Burada zaman ayarı var. Wireless kablosuz ağlara bağlamak için buraya giriyoruz. Buradan da geri çıkalım. Şimdi bir Smart TV özelliklerine bakalım. Burada ilk açtığınız gibi hava durumu yazıyor. Şehir olarak Bursa, onu ayarlayabiliyorsunuz. Kendisi otomatik Bursa diye yazmış. Burada önerilen videolar var. Önerilen şeyler var. Burada uygulama marketi var. YouTube orijinalde direkt yüklü, Netflix direkt yüklü, Facebook, Spotify, Chrome, Kodi bu program bilmiyorum. Radyo. Uygulama marketine bir girelim bakalım nasıl uygulama marketi. Uygulama marketi de böyle. Google Play Store yok, bu kendi marketi. Google Play Store'da büyük ihtimal ayrıca yükleyebiliyorsunuzdur. Yani bir şekilde. Belli ki bütün çoğu program var gördüğünüz gibi, tam girmek istemiyorum. Buraya da kurcalarsınız sonra. Bilindik uygulamalar zaten var. Geri çıkalım. Sonra aşağı gelelim. Medya oynatıcısı var. Live TV var. Ekran yansıtma, kablosuz bir şekilde yansıtma var. Yine burada herhalde önerilen videolar var aynı şekilde. Bir YouTube'a girip video açalım. Bir kalitesine bakalım. Nasıl acaba? Netflix üyeliğimiz bitti maalesef. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Şuradan indirmemiz gerekiyor. Yüklü değilmiş. Yükleme şeklini de bu şekilde görüyoruz. Direkt hızlı bir şekilde indirdi. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kurdu. Direkt açığa basıyoruz. Türkçe çevirisi de bazı yerlerde biraz hata var gördüğünüz gibi. Buraya atla diyelim direkt. YouTube'da çok seri, stabil bir şekilde menülerden gezebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, arama yerine geldiğimizde en çok arananlar sol tarafta geliyor. En başta İsmail YK varmış. Kendi kanalımıza bir girelim buradan. Direkt kanalımız çıktı. Şöyle en son çektiğimiz videoyu açalım. Bakalım kalitesi nasıl.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bu program
1080p direkt kendisi ayarlamış.
kanalıma özel olarak bu uygulamayı çekilişle falan değil, herkese lisanslı bir şekilde sunuyorum. İlk başta bu videonun hemen altında vereceğim.
Evet, gördüğünüz gibi kendi kanalımızdaki videolarda cayır cayır oynatıyor. Kalite güzel görünüyor. Ama kaliteyi görmek için daha kaliteli videolar açmayı deneyelim. Ses kalitesi sanki normal yani. Ne iyi ne kötü.
Kalite direkt otomatikmen 4K'ya almış. Yani otomatik direkt kendisi 4K'ya almış. Bu da çok güzel. Buradan direkt istediğiniz kaliteyi zaten seçebiliyorsunuz. Başka videoya geçtik şimdi. Bir de başka video deneyelim. Evet arkadaşlar, 4K videoları direkt kendisi direkt YouTube'dan oynatabiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bizde de bir Samsung 4K televizyon var. 2015 yılında aldık. Onda direkt Full HD'den fazla açamıyorsunuz YouTube'dan. Normalde 4K özelliği var. 4K videolar hard diskten falan attığınızda direkt açabiliyor ama bu YouTube'da açamıyor. Full HD'den fazlası açılmıyor kısacası. Ama bu televizyonda direkt 4K'yı YouTube'da açabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, Android yüklü olduğu için kumandada şu tuşa basınca açık uygulamalar görünüyor. Aynı telefonlardaki gibi. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir özellik olmuş. Evet arkadaşlar, televizyonumuzun kutusunu açtık. İlk bakışımızı attık. Televizyon gerçekten güzel görünüyor. Biz antenimizi bağlamadık. Bağlayamadık daha doğrusu. Çünkü antenin kablosu bayağı uzakta şu anda. Deneyemiyoruz. Ama YouTube'dan açtığımız videolara göre gerçekten kalitesi gerçekten çok iyi. Panel kalitesi gerçekten çok iyi. 2100 TL gerçekten alınabilecek en uygun fiyattı. Fiyat performans oranı en iyi olan televizyon diyebiliriz. Bakalım Hi-Level markası iyi mi kötü mü ilerleyen zamanlarda bunu göreceğiz. Bir sorun çıkartacak mı, bir arıza verecek mi? Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler. Çıktık yine yol.